Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Şeref verdiniz. Rahatsız olmayın lütfen. Geleceğim ben, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi Ramazanlar. Hoş geldiniz, iyi Ramazanlar olsun. Hoş geldiniz. İyi Ramazanlar. Abi şeref verdim, ben de senden haber bekliyorum. Geldiğini söylediler içeride. Hüsamettin amca bizim buranın en tanınmış simasıdır. Böyle 80 yaşlarında durdun ama daha gençtir. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Prenses hoş geldin. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. Oturuyorsunuz değil mi? Tamam, ailelerinize selam söyleyin. Tamam mı güzelim? Hadi, çok memnun oldum. Abi hoş geldin, nasılsın? Hoş geldin. Efendim hoş geldiniz. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldin. Nasılsın? Spor işleri uzak duruyor. Gele gel. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Yakışıklı. Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar olsun. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Sağ ol. Kardeş ne yapıyorsun? Kolu ne yaptı? Kolu ne yaptın? Gel lan bu Behzat nerede? Hoş geldin kardeşim. Ne yapıyorsun? Gel gel gel. Prenses öpme. Ben daha gencim ya. O kadar büyümedim. Ablam hoş geldin. Abi hoş geldin. Kardeş merhaba. Merhaba. Hayırlı Ramazanlar olsun. Biraz aşağıda doğru. Güzel görünüyor. Alayım mı hocam? Hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsınız? Kulüp olarak buradayız. İyilik yapmaya hazırız. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Yapmış olduğunuz iyiliklerden dolayı da Kübra Hanım anlatıyor. Güzel faaliyetlerde bulunuyorsunuz.
Konya iftarının özelliğidir bu. Tanısanız da tanımasanız da aynı sofranın ibadetini paylaşmak. O yüzden hani ayrı masalar seçmeye çalışmayın. Ne kadar boş yer bulursanız oraları doldurursanız sevineceğiz. Bu arada iftar saatinde yerinizden ayrılmanıza gerek yok. Ekip arkadaşlarımız sizlere servis yapacaklardır. İftar programımıza birazdan başlıyoruz.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş ayı olan Ramazan ayının hanenize, ailenize, şahsınıza, şehrimize, ülkemize, milletimize hayırlar olmasını Rabbil Aleminden niyaz ederken yola çıktığımız andan bugüne her zaman bizimle beraber olup bize inanan saygıdeğer Ceyhanlı hemşerlerim, hepiniz programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün bu programın, bu iftar programının verilmesine vesile olan Sayın Milletvekilimiz Kadir Çelik Beyefendi'ye hayırlarından dolayı teşekkür ediyorum. Kendileri de buradalar. Hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. İnşallah sizlerle geçirdiğimiz dolu dolu 2 yıl içerisinde iyi ve güzel hizmetleri sunduk. Bundan sonra da Allah'ın izniyle sunacağımızı ifade etmek istiyorum. Bu alan konser alanı diye bilinen bu alana inşallah sizlerin daha güzel bir ortamda sohbetle buluşturacak olan konser alanının, amfiteyatronun projesini bitirdik. Önümüzdeki günlerde ihaleye çıkacağız. Gelecek sene bu zaman içerisinde daha güzel bir ortamda bitmiş olan konser alanıyla birlikte Ceyhanlı hemşerilerimizi sizlerle buluşturacağımızı ifade etmek istiyorum. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Buraya nutuk atmak için de mikrofon almadım. Ama manevi havayı teneffüs etmek, bu manevi havada da sizlerle birkaç kelamda bulunmak üzere de sohbet edeceğim. Bugün bu alanda bizlerle birlikte olan, davetimize icabet eden siz değerli hanımefendiler, beyefendilerle birlikte yine muhtarlarımız da var. Bu sene en az 30 tane mahallemizin yolunu bitireceğimizi de Allah'ın izniyle ifade etmek istiyorum. İhaleleri bitti, sonuçlandı ve yer teslimini de yaparak inşallah Ceyhan'ımızda yazın tozsuz, kışın da çamursuz olan yollarla buluşturacağımızı da ifade etmek istiyorum. Burada muhtarlarımın nezdinde, şahsında siz saygıdeğer hemşerilerimize de bu müjdeyi vermek istiyorum. Bu müjdeyi sizlere sunuyorum. Değerli Ceyhanlı hemşerilerim, sizlere en iyi hizmeti ve en güzel hizmeti geldiğimiz günden bu tarafa vermenin mücadelesi içerisindeyiz. Ve bu hizmeti geriye kalan 3 yazımız burayla birlikte vereceğimizi ve bu hizmetlerle sizleri buluşturarak vermiş olduğumuz hizmet taahhütünü de yerine getireceğimizi ifade etmek istiyorum. Yola çıktığımızda TOKİ ile Ceyhan'ı buluşturacağımızı ifade etmiştik. Hatırlarsınız değerli Ceyhanlı hemşehrilerimiz. Çok şükür TOKİ'nin ihalesi yapıldı. Stadyumun karşı tarafındaki alanı yaklaşık olarak 90 dönümlük alanı Toplu Konut İdaresi'ne teslimatını yaptık. İhale sonuçlandı. Orada tam 500 tane toplu konut yapılacağının da müjdesini vermek istiyorum. İnşallah 2017 yılının sonunda biteceğinin müjdesini de buradan siz değerli hemşerilerime sunuyorum. Bazılarımız şunu söylediler. Niye Ceyhan'ımızın kuzeyine, niye stadyumun karşı tarafına burayı yapıyorsunuz verdiğiniz gibi söylemler oldu. Emin olun biz geldiğimizde arsa fakiri, konut fakiri olan Ceyhan'ımızda elimizdeki kalan tek bakiye oydu. Onu da hatırlarsanız idari mahkeme kararıyla durdurmuştuk. Orayı toplu konuta verdik. Hatırlayın, bu alanda biz düşünmüştük. Bu alanın geniş bir kısmında ama maalesef bu alanı bildiğiniz gibi biz gelmeden önce malum şahıslara peşkeş çekildiğini hep birlikte ifade etmiştik, söylemiştik ve maalesef son kalan o alanı siz değerli hemşerilerimizin kullanımına açmak üzere Toplu Konut İdaresi'ne verdiğimizde ifade etmek istiyorum. Yine kentsel dönüşümle ilgili çalışmalarımız hızlı bir şekilde sürüyor. 3 bölüme ayrılmıştı. Birinci etap, ikinci etap ve üçüncü etap.
Ceyhan Nehri'nin ıslah çalışmaları bitmediğinden dolayı yaklaşık 125 metrelik alan içerisi taşkın sahası olduğundan dolayı konut ve inşaat yapılamıyor. Şu anda oranın inşaat yapılması için Ceyhan Nehri'nin taşkın sahasının 50 metrelik alana çekilmesi için mücadelelerimiz devam ediyor. Çalışmalarımız devam ediyor. En kısa sürede bu da bittikten sonra Ceyhan Nehri kenarındaki bulunan alanlarda kentsel dönüşümümüz devam edecek. Şehrimizde halkımızı buluşturacağımızı ifade etmek istiyorum. Ya bunları niye söyledim? Sizlere ne söylediysek takip ediyoruz. Sizlere ne söz verdiysek sözümüzü namus bildik ve Allah'ın izniyle kendi dönemimiz içerisinde de sizlerin duasıyla, sizlerin desteğiyle gerçekleştireceğimizi ifade etmek istiyorum. Hepinize tekrar katılımınızdan dolayı, hepinize varlığınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sizlerin duasıyla, sizlerin desteğiyle ayaktayız ve sizlere de en iyi hizmeti vermek için mücadele vereceğimizi ifade etmek istiyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bugün burada oda başkanlarımız, muhtarlarımız, basınımızın yüzde temsilcileri, Ceyhan'ımızın değerli kanaat önderleri, hanımefendiler, beyefendiler buradalar. Hepiniz şeref verdiniz. Afiyet olsun diyorum. Yalnız hepinize teşekkür ediyorum. Saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, değerli protokol, değerli oda başkanlarımız, değerli basın mensupları, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Ceyhanlılar. Ben de sözlerimin başında hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Bize böyle bir imkanı verdiği için belediye başkanımıza sonsuz şükranlarımızı ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bugün bir iftar program münasebetiyle gene buradayız, hep beraberiz. Ben tuttuğunuz oruçların kabul olmasını diliyorum. Yaptığınız ibadetlerin kabul olmasını diliyorum. Ve huzur içerisinde bir Ramazan geçirmenizi diliyorum. Ve hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Merhaba efendim.
İftar programını gözümüzün hakkıyla
Hamdolsun tertiplemiş olduğumuz Ramazan ayı münasebetiyle iftar programına Ceyhan hemşehrilerimizin her zaman olduğu gibi yoğun ilgisiyle karşı karşıya. Lan adamım öküz öldü, ortaklık bozuldu. Dur, ben öpeceğim oğlum elini. Öküz öldü, ortaklık bozuldu. Ne arıyor?
Günler bir başkanı görelim.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok, iyi misin? He? Sağlığın sıhhatin yerinde. Allah iyilikler versin. Gel şöyle gel. Nasılsın yengem, iyisin? Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsın? Ablacığım nasılsın, iyi misin? Ne yapıyorsun? Muhammed abi iyisin. Allah iyilik versin. Muhtarım hoş geldin. Abi hoş geldin. Sağ olun. Ya, ya. Çok tatlı bu. Çok tatlı. Allah bağışlasın. Ha? Ya ne güzel oldu. Nasılsın? Bunun bir resmini çek bakalım. Bu benim sevgilim. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Başkanım resim çekilmek istiyorlar sizinle.
Çekilelim Gel, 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 gel. Gel. Sen de gel, gel. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsın? İyisin yenge hanım?
Allah kabul etsin. Allah senin başını. Gel bir de resim çek kurban olayım.
Çekti, çekti. Bu sene son. Bu sene son. Gel.
Gel.
Abla bak bu tarafa. Başkan. Hoş geldin. Ne var ne yok? Ne yapıyorsun? Hocam iyisin. Merhaba arkadaşlar. Ne 10 tane atmışsınız lan, helal olsun size. Kim attı golleri? 16 mı?
İkinci kez efendim sizlerle buluşturan başkanımız için bir alkış istirham ediyorum.
Ceyhan Belediyesi ekibi için de bir alkış istirham ediyorum. Onlara moral olsun. Geçtiğimiz yılki etkinlik de çok güzeldi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Talha Bora Öge ile de bu etkinliğimizi taçlandıracağız. Bu gecemizi biraz daha özel hale getireceğiz. Şimdi güçlü bir alkış istiyorum. Türkiye'nin en kaliteli radyo programcısı, Radyo 7'nin sunucusu, radyoların kralı diyelim biz ona. Talha Bora Öge, namı değer Gölge. Sahne kendisinin, mikrofon üstadın. Alkışlarınızla Talha Bora Öge'yi, Gölge'yi sahneye davet ediyorum.
Dil ne bilir şekeri şerbeti. Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti. Elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi, bir hazine ki görünmez dibi. Allah cemildir, cemal onun tecellisi. Güzeli yeşilden, haldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz, takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Faldan mı sandın? Eyvallah!
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu. Varınca dünyaya gönül verdin mi? Varınca dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Bunlar neden, nedenini bildin Mi? Merak edip nedenini sordun mu?
Allah dilerse azlar çok olur. Allah dilerse varlar yok olur. Allah dilerse açlar tok olur. Tokluğu sen paradan puldan mı sandın? İbrahim duada Nemrud'un ateşinde. Ateşler gülzar olur türlü esrar işinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı sen İsmail'den mi sandın? Evvela siz bugün bu alanı doldurup benim yüzümü ak ettiniz. Allah da sizin yüzünüzü bu mübarek Ramazan-ı Şerif hürmetine ak etsin inşallah. Hayat hep de böyle güllük gülistanlık gitmiyor. Bir dönemi var ki çok zor geçti. Burnum çok sürttü. O zor dönemde şunu gördüm. Hani bu bizi hep alkışlayanlar var ya, sizi tenzih ediyorum. Hani böyle işler iyi giderken arayanlar var ya, zora düştüğün zaman aramıyormuş. Bunu gördüm hayatımda. Ama o dönemde bir şiir var ki beni ayakta tuttu. Diyeceksin ki kardeşim ya bir şiir adamı ayakta tutar mı? Şeyh Sadi Şirazi'nin bu şiirini ben diyorum. İş adamı dinliyorsa beni şu an içinizde, ya işçilerinin göreceği yere bunu çerçevelet, as. Hanımefendiler mutfakta mısın daha çok? Buzdolabının kapağına as. Öğrenci kardeşim çok kullandığın bir defterin kitabın var mı? Yaz girişine, kafan efkarlandı mı? Dara mı düştün? Oku. Acayip ya. Budur hadise. Bak. Ver ayarı Mehmet'im.
Yine Kenan'a kaybolan Yusuf. Üzülme. Üzüntüler kulübesi, gül bahçesi olur bir gün. Üzülme. İyileşir durumun ey gam çeken gönül, kaygılanma. Geçer bu zor günler. Sakinleşir başın. Üzülme. Dönmese de felek bizim arzumuzca iki gün, bir kararda kalmaz be devran hep. Üzülme. Gelirse ömrün baharı yine çimenler üstünde. Başına gülden şemsiye çekersin ey bülbül. Üzülme. Ümitsiz olma sakın ha. Bilmezsin gaybın sırlarını. Perde ardında olur gizli oyunlar, üzülme. Batsa da ayağına dikenler, sevdiğinin ayrılığında, rakiplerinin sıkıntısında, Kabe aşkıyla çölde yürüyeceksen eğer, boş ver, üzülme. Bilir hep halden hale sokan Allah halimizi, üzülme. Söküp götürse de yokluk seni varlık temellerine ey gönül, kaptanın Hazreti Nuh ya, korkma be tufandan, üzülme. Konak tehlike dolu, hedef çok uzak olsa da sonu olmayan bir yol yok. Üzülme. Yoksulluk köşelerinde, karanlık dertli köşelerinde, o yalnız gecelerin zorluğunda, ey hafız, oldukça virdin dua, oldukça zikrin Kur'an, oldukça fikrinde Allah. Üzülme be, üzülme, üzülme.
Saygıdeğer Ceyhanlı hemşerilerim, hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün artık Ceyhan'da klasikleşen, klasik hale gelen Talha Bora Öge ile bir akşam, bir müzik dinletisi, bir şiir dinletisi çok değerli arkadaşlarıyla beraber dinliyoruz. Sizler talep ettiğiniz süreç içerisinde bugün Talha Bey'le de bizi ziyaret ettiler, görüştük. Sizlerle inşallah buluşturmaya devam edeceğimizi de ifade etmek istiyorum.
Belediyeciliğin sadece yol kaldırım yapmak olmadığını bilen, inanan ve bu manada sosyal ve kültürel anlamdaki belediyeciliği geldiğimiz günden bu tarafa önemseyen, ilkleri Ceyhan'la buluşturan, içinizden sizin seçmiş olduğunuz bir kardeşiniz olarak bugün huzurlarınızda tekrar ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Kendisi ifade etti. Kitle derken hiçbir zaman yola çıkarken değerli arkadaşlar kantiteye bakmadık. Yani miktara, çoğunluğa bakmadık. Kaliteye baktık, öze baktık. Şiire başlarken de o sözlü özlerle insanları çok güzel bir şekilde Talha Bey ifade etti. Sözün sahibi olan Allah'ın adıyla hepinize Esselamun Aleyküm diyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Talha Bey'le sizi baş başa bırakıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Eyvallah. Çok çok teşekkürler. Şimdi beni sizinle buluşturan evvela Ceyhan Belediye Başkanı ve normalde protokol gelmez, gelirse de erken gider ama o başından beri burada adamlık gösterdi. Alemdar Öztürk Beyefendi'ye bir alkış. Ben hep dua etmeden önce söylüyorum, kıymetli hocam der ki bana, duanın kabulünü istiyorsan duadan sonra hani El Fatiha dendiğinde salat selam getiriyorsun ya, duanın başında da getir. Bu nedenle diyoruz ki Allah'ım Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme âl ve eshabına sonsuz salat ve selam eyle. Karışsın, sokaklarda tanklar yürüsün, kan gövdeyi götürsün isteyenler var. Bunun için her yolu mübah sayanlar var. Allah'ım biz analar ağlasın istemiyoruz. Biz çocuklar ölsün istemiyoruz. Kim bu topraklarda kan dökülsün istiyorsa bu topraklardan fersah fersah uzak et. Hem dış mihraklardan hem de içimizde bu toprağın suyunu içip, bu toprağın yemeğini yiyip, burada her şeyini kazanıp da bu toprağa hainlik edenlerden bizi koru ya Rabbi. Allah'ım affedicisin, affı seversin, bizi affet, bize mağfiret et. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne istediyse biz onu istiyoruz. O senden nelere sığındıysa, nelerden koru diye yalvardıysa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Sen bizim huzurumuzu, mutluluğumuzu, bereketimizi daim et. Biz birbirimizi hep sevdik. Bizim birbirimizle bir alıp veremediğimiz yok. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Ama Allah'ım bize de uyanıklık ver. Uyanıklık ver ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.